Yeni nesil bir soru çözüyoruz arkadaşlar. Olasılık sorusu. Hemen soruyu okuyorum. Aşağıda yeşil renkli kartlarda yazılı olan sayıların her bir asal çarpanı özdeş kartlara tek tek yazılarak boş bir kutuya atılıyor. Yani arkadaşlar size ne diyor? Bu sayıların asal çarpanlarını ayır, asallarını bul ve onları bir kağıda yaz, kutuya at. Arkadaşlar gelme olasılığı en az olan asal çarpanın yazılı olduğu biliniyormuş. Bu kutudan rastgele bir kart çekilince bu kart üzerinde sayılardan hangisinin asal çarpanı yazılıdır diyor. Yani bu kartları asallara ayıracağız. Gelme olasılığı en az olan asal hangi sayıya aitse o sayı bizim cevabımız. Çözdüğümde daha iyi anlayacaksınız. Zaten yeni nesil soruların en önemli yanı arkadaşlar soruyu anlayabilmek. Şimdi 45 asallarını ayırıyorum. 3, 15, 3, 5, 5, 1. Arkadaşlar 3 ve 5 değil mi bunun asalları? Şöyle. 35 hemen ayırayım. 5, 7, 7, 1. Bakın arkadaşlar 5 ve 7. 18'e ayırayım hemen. 2, 9, 3, 3, 3, 1. 2 ve 3 arkadaşlar. 24'e ayıralım. 2, 12. Algoritma yöntemiyle asal çarpanlara ayırıyorduk. Hatırlıyorsunuz asal çarpanlar böyle bulunuyordu. 2 ve 3 bu da. 40'a ayıralım hemen. 2, 20, 2, 10, 2, 5, 5, 1 arkadaşlar. 2 ve 5. Arkadaşlar 2'den, 5'ten ve 3'ten bakın hep birden fazla var. Görüyorsunuz değil mi? Ama 7'den sadece bir tane var. O zaman o sayı, o asal kimmiş? 7'ymiş. Peki 7 asal hangi sayıya ait burada? 35 sayısına. Yani bu sorumuzun cevabı 35. Soruyu güzelce, dikkatlice okuyup benim çözümümü dinlediğinizde kesinlikle anlayacağınızı düşünüyorum.